Şekilde ABC'de bir dörtgen, bizden BC uzunluğu isteniyor. D açısı 135 derece. O halde AB kenarını uzatalım. CD ile arkadaşlar birleştirirsek A açısı 90'dı. Bakın burası 90. 135'in bütünleri 45. O halde 90, 45, 45. Yani bu durumda H dersek biz bu noktaya HBC ikizkenar dik üçgen 90, 45 ise burası yine 45 oldu. 45'in karşısı kök 2 ise bakın burası da kök 2. Büyük BHC dik üçgene bakarsak 90'ın karşısı 4 kök 2 oldu. 90'ın karşısı 45'lerin karşısının kök 2 katı olduğundan o halde 45'in karşısı 4'e eşittir. Cevap D seçeneği. Şekildeki ABC üçgeni AD doğrusu boyunca katlamış. Katlanan bölgeyi tekrar açalım. CD'yi uzattık. A'dan birleştirirsek bakın burada ABD üçgenini elde etmiş olduk. Burada kaç çizgimiz simetri eksenidir, açıortay. Bu durumda B noktası B üssü noktasına gelirse AB AB üssüne, DB de DB üssüne eşit olacaktır. B köşesi 90 ise buradaki B üssü köşesindeki açımız da yine 90 derece olur. Sorumuzda ACD ve CAD açılarının ölçüleri birbirine eşit verilmiş. O halde burası da bakın. Diğer açımız eşit. Biz bu açıların her birisine A dersek bu durumda ABC üçgeninde 3A ile 90'ın toplamı 180, yani A 30 derece olur. A 30. O halde 30 ise burası 90 30. Bakın burası 60. Burası tekrar 30. 90 30 burası da yine 60 derece oldu. Yani 30 60 90 üçgenleri oluştu. 30'un karşısına A dersek 60'ın karşısı kök 3 katı A kök 3. Bu durumda B üssü D de A. B üssü CD üçgenine bakalım. 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı 2 katı. Burası 2A. Bu durumda AB uzunluğu A kök 3. CD uzunluğu ise 2A. Oranladığımızda A'lar gitti. Kök 3 bölü 2 olur. Cevap B seçeneği. Sorumuzda mavi ve sarı çubuklar arasındaki uzaklık isteniyor. Yeşil çubuğumuzun uzunluğu 8 eksi 3 kök 3. Sarı çubuğumuzun uzunluğu ise 6 kök 3. Aradaki açının 120 derece olduğunu görüyoruz. O halde yeşil çubuğumuzu bakın doğrusal olarak uzatırsak 120'nin bütünleri 60 derece. Bu köşede de dik bir doğru çizelim. Burada 30 60 90 üçgen oluşturalım. 90, 120'nin bütünleri 60, burası 30. 30 60 90 üçgeninde 90'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı yarısı. Bakın burası 3 kök 3. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katıydı. 3 kök 3'ün kök 3 katını alırsak 60'ın karşısı burası ise 9 olur. Bir de 45 derecelik açı görüyoruz. O halde 45'in karşısına dik mi inelim? 90, 45, 45 üçgeni oluştu. 90'ın gördüğü 3 kök 2 ise 45'in gördüğü 3 olur. Çünkü 90'ın gördüğü 45'in gördüğünün kök 2 katıydı. Bakın burası 3 oldu.
Şu uzunluğumuz toplamda 3 oldu. Bu noktaya biz A, buraya da B dersek A ile B arasındaki uzaklık 8 eksi 3 kök 3 artı 3 kök 3'ten 8 birim. O halde 8'den 3 çıkarırsak bakın buraya arkadaşlar 5 kaldı. Şu uzunluğumuz 5. Bizden istenen uzaklığa da KL dersek o halde K'da AB'ye paralel bir doğru çizip bakın B'den buraya dikme inersek burada bir dikdörtgen oluşturmuş olduk. 5 ise karşısı burası 5. K'nın AB uzaklığı 3 ise burası da 3 oldu. Oluşan dik üçgene baktığımızda dik kenarları 5 ve bakın burası 12 oldu. 5, 12, 13 üçgeninde hipotenüs uzunluğu yani KL uzunluğu 13 eşittir. Cevap B seçeneği. Şekildeki yayın AB uzunluğu 28. Tam orta noktasından geriye doğru çekilmiş. Orta noktası ise buralar. O halde 28 ise bunlardan her biri 14 olur. Burada ABC üçgenine baktığımızda buraya biz H dersek CH hem yükseklik hem de kenar ortaysa bu üçgen ikizkenar üçgen olup CH aynı zamanda açıortaydır. O halde ikizkenarsa tepe açısı 90 olduğundan 45, 45, 90 üçgeni. 90, 45 ise bakın burası yine 45 derece. Aynı şekilde ABD üçgenine bakalım. ABD üçgeninde de DH'ın hem yükseklik hem de kenar ortay olduğunu görüyoruz. O halde bu üçgende yine ikizkenar üçgen olup aynı zamanda DH açıortaydır. 60 da bu açımız. Bu açılardan her birisi de 30'ar derece. ACH 90, 45 ise burası da 45 olduğundan yine ikizkenar üçgen. Bakın burası 14. ADH da 30, 60, 90 üçgen olduğundan çünkü burası 60 derece oldu. 30'un karşısı 14 ise 60'ın gördüğü DH kenarı burası 14 kök 3 eşit. Çile yay gövdesinden x birim geriye doğru çekildiğinde oluşan açı 90 derece. Yani bu ilk durum ABC üçgeninin oluşumu. H noktasından bakın C'ye geldi. Yani 14 birim çekilmiş. Bu x'e eşit. Y birim geriye doğru çekildiğinde açı 60 derece olmaktadır. Yani D noktasına gelmiş 60 derece çekildiğinde. Bu da DH uzunluğudur. Burası da bakın 14 kök 3 eşittir. Bu da Y'dir. Y de 14 kök 3. Bizden ise Y'nin X'ten farkı isteniyor. Çıkartırsak 14 kök 3 eksi 14'e eşit olduğunu görürüz. Cevap A seçeneği.